Ekranımızı paylaşalım. Tamam. Şimdi e, yumurtalıklarda yumurta hücrelerinin üretildiğinden bahsetmiştik. E, bir tane yumurta hücresi olgunlaşıyor ve gelişiyor. Yumurta kanalına çıkan e, bu yumurta eğer bir spermle karşılaşırsa spermin çekirdeği ile yumurtanın çekirdeği birleşiyor. Yani döllenme dediğimiz olay meydana geliyor. E, döllenmiş yumurta yani zigot e, bu evreden sonra hızlı şekilde mitoz bölünmeler geçirmeye başlıyor. E, mitoz bölünmeler geçirdikten sonra embriyo adını alıyor. Embriyo da yaklaşık e, yedi sekiz hafta sonra e, fetüs adını alıyor. Doğuma kadar e, yani yaklaşık olarak e, kırk haftalık bir süre zarfında oluşan bu fetüs e, gelişimini döl yatağında yani rahimde tamamlıyor. Geçelim. Şimdi bu grafik önemli. Neden bu grafik önemli? Çünkü lisede de karşınıza çıkacak bu grafik. O yüzden bu grafiği okumayı öğrenmeniz sizin faydanıza. Şimdi birinci zaman diliminde kromozom sayısı sabit kalmış. Kromozom sayısının sabit kaldığı bölünme mitoz bölünmedir. Birinci zaman dilimindeki bölünme çeşidi mitoz bölünmedir. İkinci zaman bilimin biriminde e, kromozom sayısı yarıya iniyor. Kromozom sayısının yarıya indiği bölünme çeşidi mayoz bölünme. Üçüncü zaman diliminde kromozom sayısı iki katına çıkmış. Yani e, spermin çekirdeğiyle yumurtanın çekirdeği birleşiyor. yirmi üç kromozom babadan, yirmi üç kromozom anneden, kırk altı kromozom yani iki N kromozoma sahip oluyor. E, o zaman kromozom sayısının iki katına çıktığı evre e, döllenme evresi. Ardından dikkat ederseniz tekrar kromozom sayısı sabit kalmış. Yani e, burada döllenme gerçekleştikten sonra büyüme ve gelişme mitoz bölünmeyle gerçekleşiyor. Devam edelim. Şimdi döllenmeden sonra e, oluşan yapının yani zigotun gelişim aşamaları. E, ilk iki hafta zigot, üçüncü haftadan itibaren e, artık e, hücre topluluğuna biz embriyo adını veriyoruz. Embriyo e, yaklaşık e, yedi sekiz hafta der e, buna bazı kaynaklar iki ay der. iki aydan sonra rakamlara takılmanıza gerek yok. Fetüs adını alıyor. E, doğuma kadar e, yani yaklaşık kırk haftalık süreçte fetüs e, döl yatağında yani rahimde gelişimini tamamlıyor. kırk hafta sonucunda bebiş dünyaya geliyor. Devam edelim. Şimdi bu gerçek bir resim. Burada e, sol tarafta gördüğünüz plasenta, yani e, anne rahminde e, bebeğin ihtiyaç duyduğu besini, oksijeni e, bebeğe sağlayan yapı.
Geçtik, geçtik. Geçtik. Bunları verdik zaten. Şimdi e, döllenme olayını ve e, zigotun gelişimini bir video üzerinde tekrar izleyelim. Sonra e, sorularımızı çözüp konuyu bitiririz. Şimdi e, yumurtalıklarda üretilen yumurta hücreleri e, ne demiştik? Her ay e, bir tanesi olgunlaşıyordu. Olgunlaşan bu yumurta hücresi yumurta kanalına çıkıyordu. Yumurta kanalında eğer bir spermle karşılaşırsa e, spermin çekirdeği ile yumurtanın çekirdeği birleşiyordu. E, spermin çekirdeği ile yumurtanın çekirdeğinin birleşmesi olayına biz döllenme diyorduk. Döllenme gerçekleştikten sonra oluşan zigot e, hızlı bölünmeler geçiriyor. Ve bu bölünmeler sonucunda hücre topluluğu olan embriyoyu oluşturuyor. Embriyo gelip e, döl yatağına yerleşiyor. Embriyo döl yatağına rahimin duvarlarına tutunarak burada gelişimini devam ettiriyor. Yaklaşık olarak yedi sekiz haftalık süreç sonucunda fetüs adını alıyor. Ve e, bebeğin gelişimi baştan ayağa doğru, yani ilk önce e, baş kısmı, kafa kısmı gelişiyor. Sonra ayağa doğru organlar ve vücut uzuvları gelişmeye başlıyor. Geçtik. Yaklaşık kırk hafta sonucunda da bebişimiz dünyaya geliyor. Büyütelim. Evet. Geçelim, geçelim, geçelim. Hızlı bir şekilde bunu söyleyelim. Sperm, yumurta, döllenme gerçekleşti. Zigot oluştu. Zigot mitoz bölünmeler sonucunda embriyoyu oluşturdu. Embriyo büyüyüp gelişti. Fetüsü oluşturdu. Fetüs de dünyaya bebiş olarak geldi. En sonu bebiş. Geçtik. Doğru yanlışlarımız var. Ee, zigot oluşumundan doğuma dek geçen süre canlılarda aynıdır diyor. Ee, zigot oluşumundan doğuma dek geçen süre bütün canlılarda aynı değil. Yani e, gebelik süreci e, tüm canlılarda aynı değil. Yani hayvanlarda gebelik süreci birbirinden farklılık gösteriyor. O yüzden bu yanlış bir ifade. Erkekten gelen sperm hücresinin dişideki yumurta hücresiyle birleşmesi sonucunda oluşan yapıya embriyo denir. Embriyo var ama birleşmesi sonucunda direkt embriyo oluşmuyor. Zigot oluşuyor. Zigot mitoz bölünmeler geçirdikten sonra embriyo oluşuyor. O yüzden bu ifade de yanlış. Fetüsün besin ve oksijen ihtiyacı plasentadan karşılanır. Evet, ne demiştik biz? Bebek anne rahmindeyken tüm ihtiyacını plasenta aracılığıyla annesinden karşılıyor. Embriyo ilk yedi haftadan sonra küçük bir insan minyatürü haline alır. Bu küçük insan minyatürüne biz fetüs adını veriyoruz. Doğru. Anne karnındaki gelişimini devam ettiren fetüs göbek bağıyla plasenta adı verilen bir yapıya bağlıdır. Bu ifade doğru ama bakın dikkat ederseniz bu soruda da aynı hata var. Anne karnında değil, annenin rahminde gelişimini tamamlıyor.
Evet, devam edelim. Sperm ve yumurta hücrelerinin birleşmesi sonucunda oluşan yapıya denir. Sperm ve yumurtanın birleşmesi, yani çekirdeklerini birleştirmesi sonucunda zigot oluşuyordu. yedinci haftadan doğuma kadar geçen sürede canlıya verilen isim fetüs. Sperm ve yumurta hücrelerinin birleşmesi olayına biz döllenme diyoruz. Olayın ismi döllenme. Doğumdan sonra fetüse verilen ad bebiş. Zigotun büyüyüp gelişerek oluşturduğu yapıya biz embriyo adını veriyoruz. Geçelim, birkaç tane örnek sorumuzu çözelim. Ee, yandaki şemada X ile gösterilen olayla ilgili olarak erkek üreme hücresi, dişi üreme hücresi birleşmiş. O zaman buradaki X olayı ikisinin birleşmesi döllenme. Zigot oluşumunu sağlar. Evet. Anne vücudunda gerçekleşir. Evet. Döllenme olayıdır. Evet. Devam edelim. Ee, yukarıdaki şemada bir, iki, üç ile gösterilen kutulara yazılması gereken kavramlar hangisidir? Az önce de hızlı bir şekilde tekrar etmiştik bunu. Sperm, yumurta, zigot, mitoz bölünmeler sonucunda embriyo oluştu. Büyüme gelişme gerçekleşti. yedi sekiz hafta sonra fetüs oluştu. Zigot oluşumundan doğuma kadar e, gerçekleşen süre insanlar için yaklaşık olarak kaç gündür diyor. E, gebelik süreci yaklaşık olarak kırk haftaydı. E, kırk haftada iki yüz seksen güne eşittir. Bakalım seçeneklerdeki kavramlardan hangisinin açıklaması yukarıda verilmemiştir diye bize sormuş. Sperm ve yumurta hücresinin birleşmesi olayına döllenme denir. Olayın ismi döllenme. Sonucunda oluşan yapı zigot. Döllenmiş yumurta zigot. Embriyonun ilk yedi haftadan sonraki haline fetüs denir. Burada bize embriyo verilmemiş. Geçelim. Bunun benzerini yaptık. Geçelim. Geçelim. Yukarıdaki şekilde döllenme olayı gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin ifadesi doğrudur diyor. Döllenme olayı bir yumurta ile çok sayıda spermin birleşmesiyle gerçekleşir. Hayır. Bir yumurta ile bir sperm. Oluşan zigot iki hücreli bir yapıdır. Oluşan zigot tek hücre ama arda arda mitoz bölünmeler geçirip hücre sayısını arttırıyor.
Döllenme olayı birden fazla yumurta ile bir spermin birleşmesiyle gerçekleşir. Hayır, ne demiştik az önce? Ee, bir sperm, bir yumurta. Zigot, yumurta ve spermin birleşmesiyle oluşan yapıdır. Doğru, çekirdeklerini birleştiriyorlar ve zigot dediğimiz yapı oluşuyor. Verilen şemaya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Şemaya bakıyoruz. Zigot, embriyo, bebek. Zigottan embriyo, daha sonra da bebek oluşumu gelişme olarak adlandırılır. Evet. Zigot bebek oluşuncaya kadar gelişimini yaklaşık kırk hafta sürdürür. Doğru. Yaklaşık olarak gebelik süreci kırk haftaydı. Bu e, bireysel farklılıklar olabilir ya da e, farklı nedenler sonucunda erken doğumlar olabilir. Bu sağlıklı bir gebelik süreci yaklaşık olarak kırk hafta olarak belirtiliyor ama farklı durumlar sonucunda gebelikler daha erken sonlandırılabilir. E, zigottan doğuma kadar gerçekleşen bu olay anne rahminde gerçekleşir. Doğru. Rahmin diğer adı döl yatağıydı. Zigottan bebek oluşuncaya kadarki gelişimde anne tarafından bebeğe besin, oksijen ve atık madde aktarımı olur. Tamam, besin ve oksijen doğru ama atık maddeyi bebeğe aktarmaz. Bebekte oluşan atık maddeyi alır. Cevap D. Geçelim. Yukarıdaki sorulara İnanç belirtilen cevapları veriyor. İnanç hangi soruları doğru cevaplamıştır? Sperm ve yumurta hücresinin birleşmesi olayına zigot mu denir? Olayına değil, oluşan yapıya denir. O yüzden burada İnanç hayır demiş, doğru cevap vermiş. Dişi birey her ay bir tane yumurta hücresi üretir. Evet doğru. İnanç da evet demiş. Zigotun gelişmesi ile embriyo mu oluşur? Evet. Zigot mitoz bölünmeler geçirip embriyoyu oluşturdu. Ama İnanç burada hayır demiş. Hatalı bir cevap vermiş. Evet, bunlar bizim müfredatımızda yok. Bunları geçiyoruz. Bitti. Burayı kapattık. Var mı sorusu olan? Soru sormak isteyen var mı? Evet, geçiyoruz o zaman. Ekran paylaşımını durduralım. Yine ekranımızı paylaşalım. Evet, geldi mi yine ekran? Şimdi e, geldik eşeysiz üremeye. Eşeysiz üreme adından da anlayacağınız gibi bir eşe ihtiyaç duymadan gerçekleşen üreme şeklidir. Eşeysiz üremelerin temelinde mitoz bölünme vardır. Mitoz bölünme sonucunda oluşan bireyler tıpatıp ana canlının aynısıdır. Yani mitoz bölünmede kalıtsal bir çeşitlilik yoktur. Oluşan canlılar ana canlının tıpatıp aynısıdır.
Evet, başlayalım. Şimdi şunu da aşağıya alalım. Hı. Aldık. Tamam. Şimdi biz e, eşeysiz üreme çeşitlerini sırasıyla işleyelim. Şimdi e, eşeysiz üreme çeşitleri, yani mitoz bölünmeyle gerçekleşen üreme çeşitleri, tomurcuklanarak üreme, rejenerasyon yani yenilenmeyle üreme, e, bölünerek üreme ve bitkilerde gerçekleşen vejetatif üreme. Bir de sporlu üreme var. E, sporlu üreme bizim müfredatımızda yok. Sadece ismini bilin, ilerleyen yıllarda karşınıza çıkacak. Şimdi tomurcuklanarak üreme dediğimiz olay ne? Şimdi ana canlının vücudunda bir çıkıntı oluşuyor. Şimdi oluşan bu çıkıntı büyüyüp gelişmeye başlıyor. Büyüyüp gelişmeye başladığında gelişimini ana canlıyı yapışık olarak da sürdürebilir ya da ana canlıdan ayrılabilir. Tekrar ediyorum. Ana canlının vücudunda bir çıkıntı oluşuyor, bir yumru oluşuyor. Bu büyüyüp gelişmeye başlıyor. Bu büyüyüp gelişim ana canlının vücuduna yapışık da olabilir, ana canlıdan ayrı da olabilir. Bakın burada üreme olabilmesi için yeni bir canlının ortaya çıkması gerekiyor. Bu olayın üreme olarak kabul edilebilmesi için tekrar söylüyorum, yeni bir canlının oluşabilmesi gerekiyor. Şimdi ilk başta kaç tane canlı vardı? Bir. Büyüyüp gelişti, iki canlı oldu. İster birleşik kalsın ister ayrılsın. İki canlı oluştu. Yeni bir canlı var mı? Evet. O zaman buna biz üreme adını veriyoruz. Ee, bu şekilde gerçekleşen, yani bir yumru, bir çıkıntı, bir tomurcukla oluşan e, üreme şekline biz e, tomurcuklanarak üreme adını veriyoruz. Tomurcuklanarak üreme hidralarda, e, maya mantarlarında, deniz analarında ve süngerlerde görülür. Şimdi bunun bir animasyonu var. Sizle birlikte animasyonunu izleyelim. Ne dedik? Ana canlının e, gövdesinde bir çıkıntı oluşuyor vücudunda. E, oluş, vücudunda oluşan bu çıkıntı ana canlıya e, yapışık da yaşamını sürdürebilir, büyüme gelişimini sürdürebilir. Ana canlıdan da ayrılabilir. E, ilk durumda bir tane canlımız vardı. Son durumda iki canlımız var. Yani yeni bir canlı oluştuğu için biz buna üreme diyoruz. Neden yeni bir canlı vurgusu yapıyorum? Biraz sonra rejenerasyonda bunun bir ayrımı var. E, orada daha detaylı bir şekilde bahsedeceğiz.
Hocam bu şeye benziyor. Hücrenin bölünmesine benziyor.
Zaten hücre bölünmesi bunlar. Mitoz bölünme.
Ha.
Yani burada gördüklerin şimdi eşeysiz üreme olarak anlattıklarımın hepsi mitoz bölünmeyle gerçekleşir. Yani hepsi bölünme. Ama e, sadece bölünmenin gerçekleşmeleri birbirinden farklı. Yoksa e, mitoz bölünmenin tüm özellikleri bunların hepsi için aynı.
Yani oluşan tüm canlılar tıpatıp ana canlının aynısı. Bir bölünme sonucunda iki yavru hücre oluşuyor hepsinde. Ve kalıtsal çeşitlilik yok. Tıpatıp ana canlıyla aynı. Geldik vejetatif üremeye. Şimdi e, vejetatif üremeyi aslında şöyle kafanızda kodlayabilirsiniz. E, et yemeyen insanlar vejetatif, e, daha şöyle ifade edeyim. Et yemeyen insanlar vejetaryen olduğunu ifade ederler. Vejetaryen demek e, bitkilerle beslenmek demek. E, vejetatif üreme de aynı şekilde bitkilerde gözlemlediğimiz üreme çeşididir. Ama bakın burada bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum size. Çiçeksiz olan bitkilerde üreme şeklidir. Çünkü eğer çiçek varsa işin içerisine bu sefer eşey hücreleri de girer. Çünkü çiçekli bitkilerde erkek üreme ve dişi üreme sistemleri vardır. Bunları da bir sonraki dersimizde sizle birlikte göreceğiz. Çiçeksiz olan bitkilerdeki üreme şekli vejetatif üremedir. Peki vejetatif üremede ne gerçekleşiyor? Vejetatif üreme şu şekilde gerçekleşiyor. Ee, bitkinin kökünü, gövdesini ya da dalını herhangi bir yerini kesip toprağa diktiğinizde e, yeni bir filiz, yeni bir bitki oluşturmanın sürecine biz vejetatif üreme adını veriyoruz. Bunu gösterelim. Ee, ne dedik? Patateste, soğanda, bitkilerde. Yani karşına bitki çıkıyorsa çilek, e, bu vejetatif üreme. Gösterelim bunun animasyonunu da. Herhangi bir kısmını kesiyoruz. Toprağa dikiyoruz ve e, yeni bitki oluşturuyoruz. Bakın ilk başta bir bitki vardı. Son durumda iki bitki oluştu. Yeni bir canlı oluştuğu için bu üremedir. Bu şekilde gerçekleşen üremeleri de biz vejetatif üreme diyoruz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor Güneş.
Ee, hocam ben Nazım bu arada. Yani biz birlikte ders izlediğimiz için bir tane bilgisayardan yapıyoruz.
Bilmiyorum.
Birlikteyiz şu an yani.
Tamam. Burada Güneş yazıyor değilsin.
Şey, heh.
Söyle Naz.
Şey şu ikinci oluşan e, hücre var ya, onun da bir, bir kısmını bölerek yeni bir hücre oluşturabiliyor muyuz?
Tabii ki yeni bir bitki oluşturabilirsin. Yani bunu kestin. Şunu söylemek istiyorsun yanlış anlamadıysam. Ben buradan aldım, bunu koydum. Yeni bir tane oluşur mu? Oluşur. Bundan al, koy, gene oluşur. Anlaştık?
Hı hı.
Ee, genellikle bunu e, eski zamanlarda insanlar yapıyordu. Babaannem çok yapardı benim. Çok beğendiği gülü keserdi bir bahçeden. Gelip evde e, tekrar yetiştirirdi onu. Şimdi kalemimizi kapatalım. Geldik yenilenerek rejenerasyonla üremeye. Bakın şimdi e, yeni bir canlı vurgusunu yapmamın nedeni burada ortaya çıkıyor. Rejenerasyon dediğimiz şey yenilenmedir. Bizim e, vücudumuzda yenilenme yeteneği vardır. Mesela yaralandığında yaraların iyileşmesi bir yenilenmedir. İşte e, parmağın soyulduğunda, kesildiğinde ya da düştüğünde oradaki hücrelerin kendini tekrar üretmesi süreci yenilenmedir. E, ancak bizdeki bu yenilenme, rejenerasyon yeteneği çok gelişmiş değildir.
Bir kertenkelede mesela kopan bir uzvunu, kuyruğu olur, <coughs> bacağı olur. Bunları tekrar çıkartabilir. Çünkü yenilenme yeteneği çok gelişmiştir. Ee, bizim en fazla e, yenilenme yeteneğine sahip, yani rejenerasyon yeteneği en gelişmiş organımız karaciğerdir. Ee, biz kertenkele gibi kopan ya da kesilen bir uzvumuzu yeniden çıkartamayız. Tamam, yaralarımızı iyileştirebiliriz ama e, kopan ya da kesilen bir uzuv çıkmaz. Şimdi e, rejenerasyonla, üreme ile rejenerasyonla yenilenmenin farkı şudur. Yeni bir canlı varsa bu rejenerasyonla üremedir. Ama yeni bir canlı yoksa bu sadece rejenerasyondur. Sadece yenilenmedir. Ee, örnek kertenkelenin kopan kuyruğu. Kertenkele kopan kuyruğunu yaklaşık olarak altmış üç günde yenileyebilir. Şimdi ilk durumda bir kertenkele vardı. Son durumda gene bir tane kertenkele var. Yeni bir canlı olmadığı için bu üreme değildir. Sadece yenilenmedir. Rejenerasyonla yenilenmedir. Ama deniz yıldızında olay farklıdır. Deniz yıldızını ortadan kestiğinde eksik olan kısımlar kendisini tamamlar. Dolayısıyla buradan kestin, buranın eksik olan üst kısmı çıkıyor, buranın eksik olan alt kısmı çıkıyor. Sonuçta iki tane deniz yıldızı oluşuyor. İlk durumda bir tane vardı, son durumda iki tane deniz yıldızı var. Dolayısıyla yeni bir canlı oluştuğu için bu rejenerasyonla üremedir. Yani yenilenmeyle üremedir. Ee, aynı şekilde planaria dediğimiz toprak solucanı. E, planaria dediğimiz bu solucanlar kes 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 kaç parçaya kesersen kes eksik olan kısımlarını tamamlarlar. İlk durumda bir tane e, canlı vardı, planaryamız vardı. Son durumda birden fazla canlımız var. Dolayısıyla yeni canlı oluştuğu için buna biz rejenerasyonla üreme adını veriyoruz. Kertenkelenin kopan kuyruğunu yenilemesini izletmeyeceğim. Hemen bakalım rejenerasyona. Deniz yıldızının bir kısmını koparttık. Şimdi kopan kısımlar eksik olan yerlerini e, tamamlıyor.
Yani şey mesela deniz yıldızının bir tane ayağı kopuyor.
Tamam.
Hani yeni iki tane oluşuyor ya.
Evet.
Yeni oluşanda kopunca yine aynı şey oluyor mu?
Tabii ki. Yani bu e, üreme olayı süreklilik sağlıyor. Devamlı.
Kertenkelede de mi öyle?
Kertenkele kuyruğunu koparttı.
Bacağı.
Sonra bir daha kuyruğunu kopartabilir.
Hı.
Ya kertenkele kuyruğunu genellikle şey durumlarında kopartıyor. Örnek veriyorum. E, korktuğu zamanlarda ya da e, avcısı onu kovaladığı zamanlarda kopartıyor. Kaçmak için. Kuyruğu kopartıyor. Kuyruk koptuktan sonra yaklaşık üç beş saniye böyle hareket halinde kalıyor. Avcı yakalıyor. Kertenkele kaçıyor. Şimdi ders bitti. E, kalan kısmını da ben size hemen hızlı bir şekilde buradan e, tamamlayayım. Siz sonunu izlersiniz. Şimdi bölünerek üreme dediğimiz en ilkel e, üreme şeklidir. Yani burada şunu düşüneceksin hemen. E, mikroskobik canlılarda gözlemlenen üreme çeşididir. E, öglena, amip, paramesyum dediğimiz terlik hayvan, bakteriler e, bölünerek çoğalır. Şimdi bölünerek çoğalmalarda Ee, bölünme boyuna da gerçekleşebilir, enine de gerçekleşebilir. Bu e, canlıdan canlıya farklılık gösterir. Mesela e, burada bakalım. Öglena'da dikkat ederseniz boyuna bir bölünme var. Oluşan canlı, yeni canlı ana canlıyla tıpatıp aynı. Mesela burada paramesyum dediğimiz terlik hayvan. Bu enine bölünüyor. Oluşan canlı ana canlıyla tıpatıp aynı. Evet, burada kalıyoruz.